Size.
Arkadaşlar.
Evet, kafam karıştı.
Arkadaşlar bir gün yirmi dört saat, yirmi dört saat kışkırtma yapacağız.
Eee, anlat. Diyoruz burada, söyle. Niye söylemiyorsun?
Tamamdır.
Ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar bu arada biz kışkırtmayı yaptıktan sonra bu videoyu çekiyoruz. Başlık olarak buraya ekledik.
Şilam.
Şimdi bir, iki, üç.
Bu ne ya? Arkadaşlar. Adı neydi? Biz video atmamıştık galiba. Benim kanalıma atacaktık, atmadık. Ay şey, pardon yanlış dedim. Aslında daha video çekmemiştik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şey, eskiden adı neydi? Mia bana uyurken makyaj yapmıştı böyle. Tabi onun videosu yoktu. Şimdi biz onu yapacağız. <laughs> Hadi bakalım. Güzel çingenem. Çingenem, çingenem. Hadi bakalım. Bunu bence burnuna sürelim. Ya da ağzına. Ağzına mı sana diyor. Ha.
Ay elime bir şey geldi sanki.
Bunu da gözüne sıkalım. <laughs> Ha, çok güzel oldu. Bu ne yapak? Bu ne ya, anlamadım. Şu. Bunu da yapalım. <laughs> Çok güzel oldu bence. Sizce arkadaşlar? <clears throat> Uyanmışsan uyanırsa belki benim valla terlikle kovalar. Yani.
Aa, ne oldu ya?
Çingenem, çingenem, güzel.
Ya bir sussana artık ya. <laughs> Yüzümde bir boya geliyor bakayım. <gasps> Ne yap?
Ben ne yapabilirim ya? Evde sanki ben...
Bunu kim yaptı?
Ben yapmadım, ben mutfaktaydım.
Kanıtlara bakıyoruz.
<laughs>
Sen mi yaptın? Gel.
Hayır.
Niye saçımı çektin?
Sen niye bana bir tane vurdun? Yere yapıştım. Neyse boşver.
Biliyor musun yirmi yedi yaşıma gireceğim yani yaklaşık.
Ben hala yirmi beş yaşındayım.
Sen de yakında yirmi altıya gireceksin ama. Ela da yirmi bir.
Çenemi sordun. Ela nasıl yirmi yedi oldu?
Ela'nın daha var.
Ya bir şey yok. Şey, bunda bizde de vardı. Bir tane videoda çekmiştim biliyor musun?
Hmm.
Etta almıştı hatta.
<laughs> Hazır demişken bir tane bir saat sonra kahvaltı yapalım. Arkadaşlar cavuş kadar uyuyor. Şimdi onu ne yapacağım söyleyeyim mi? Şimdi düşecek, şimdi yere çakılacak. Yüzüne biraz ekleyelim.
Neyse. Şöyle. Ay ay ben şey
Ne oldu?
Ne yaptın sen? Senin saçını ışınlıyorum.
Kalk kız kalk. Ne şımardın? <laughs> Gel sen.
Bana şaka yapamazsın.
Ben video editleyeceğim. Bana şaka yapma kesinlikle.
<laughs> Şaka yapmasının sırası bende değil. <laughs>
Ben video editleyeceğim aşağıda.
Aa, çok komik. Selam.
Abi çıksana önümden be. Şurada bir video editleyeceğiz.
O bize yaptı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musun? Alacağız. Saçını süreceğiz. Fark etmedi arkadaşlar. <laughs> İnşallah beni gebertmez. Neyse.
Ah biraz uyuyakalmışım.
Gitsin gitsin. Ne?
Biraz uyuyakalmıştım ve uyanıp bir gidip banyo edeceğim.
Gitsin gitsin. Hona hona hona. Gitsin gitsin hona.
Ya bir sus ya artık.
Gitsin gitsin. Ha. Gitsin gitsin. Ha.
Çıksana ya, banyoya gideceğiz şurada.
Gitsin gitsin.
<laughs>
Ha.
Hı.
<laughs> Çok komikmiş.
Ah, şöyle bir banyo edeyim. Ah.
Ciçin ciçin hodi hodi ho.
Ah! Bu ne?
Aşi hoşi hodi de de.
Ah! Hemen banyo edeceğim. Eyvah! Saçım gitmiyor. Melek!
Ciçin ciçin. Kaç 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 sen. Mimi kaç.
Gitmiyor, ne yaptın?
İçin.
Yumuşacık saçımı.
Oh. Kaç kaç kaç.
Kesmem lazım sayende ya.
Gitsin gitsin.
Melek kartını burada unuttun, haberin olsun, ben paramı ödeyeceğim. Şöyle çık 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 nakit.
Ya ben kart, benim kartım yok ki orada, ben getirmedim.
Gidip saçımı yapacağım.
Aa, çok eğlenceli. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Uçan tekme. Gel buraya. Çocuk musun sen tövbe?
Evet.
Çünkü video editleyecektim.
Seviyorum ben ya. Benim Defnoş'um nerede? Markım nerede? Söyle. Benim teyzesiyim.
Okuldalar.
Sana mı soracağım?
Sizinkiler de okulda.
Bir tane koyacağım şimdi, göreceğim. Ciçin ciçin hone fudoho. Ciçin.
Hadi film izleyelim.
<laughs>
Akşam olur. Ee, uykum geldi be. Ne oldu ya? Ne kokuyorsun?
Çok korkunç.
Korkuyorsun? Ne var ya?
<laughs> Çok korkunç.
Ya nerede nerede göster.
Ay, görmüyorsun.
Oh no. Oh no. No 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 no. Oh no. Oh no. No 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 no. Oh no. Oh no. No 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 no. Oh no.
Öldürsene lan, ne yapıyorsun? Ne duruyor?
Ama biz niye böyle birbirimize mamam? Tövbe tövbe. Ben ne diyorum ya? Sırf senin yüzünden.
Abicim. Bir de yani bir video çekmemizi. Gelin la buraya. Aa! Duş alayım bari. Yedi yıldır.
Alo.
Yedi yıldır duş almadım ve. Aa!
Gitsin gitsin yine bu dedi.
Çıkart. Oh no. Oh no. Oh no, no, no. Gel lan buraya. Dur şunu da bir şöyle banyo edeyim de. La hayırdır la? Ben böbrek mafyasıyım valla. Gelin lan. Gel. Hı. Ne yapıyorsun? Esra. Gel buraya. Dur. Lan bıraksana, ne duruyorsun ya? Adın ne? Ahmet. Ahmet düşme la. <laughs> La gel buraya. Eyvah. Ya arkadaşının yanına da göndereceğiz seni. Daha sonra da kaçıracağız.
Aynen.
Pat. Şöyle merdivenden çıkartıp pişt, pişt, ses son. Devamı. Devamını yine arkadaşlar çekeceğim. Video bu kadardı.
Gitsin gitsin yine bu ne?
Ya bir sus. Ee, bu arkadaşımız da gerçekten bir maskot aldık. Maskot işte ne anlayacağım. İçinden başka bir kişi var. Ali var. Ali'yi koyduk içine. <laughs> Ali yapıyor şu an bunları. Yani o kadar korkulacak bir şey yok.
Yani Max de başka bir tane hala bulamadı şeyini. Şeyini bulamadığı için Ali geldi. Biz de baş Max mi Ali mi diye anlamaya çalıştık.
Evet yani.
Ya bu gerçek olmasın mı?
Ayıp oluyor yani. Belli değil mi? Bak kelim zaten. <laughs> Neyse ben gidiyorum, hadi eyvallah.
Max de diğer bölümde gelecek bu. Değil mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar video bu kadardık. O kadar kaynattık neyse. Sanki dersi kaynatıyoruz.